Merhaba, bu dersimizde sizlere Joomla üç nokta yedi nokta beşte e, admin kullanıcı adı ve şifresi nasıl değiştirilir bunu sizlere göstereceğim. Şu anda admin panelimize girmiş bulunmaktayız ve kullanıcılar menüsü altından yönete tıklıyoruz ve ardından burada e, administratörü buluyoruz. Ve burada oturum ismi, yani e, Joomla'ya admin panelinden girerken girdiğimiz kullanıcı adını kullanıcı adıdır bu. Bunu değiştiriyoruz. Mesela Karadeniz yapalım. Şifreyi de değiştirelim. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz. Şimdi arkadaşlar e, şifreyi ben şimdilik göstermelik bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz girdim ama siz e, rak-, harf ve rakamlardan e, noktalama işaretlerinden noktalama işaretlerini içeren e, bir şifre girin. Ardından değiştirdikten sonra kaydet, kapat diyorum. Ve işlem bu kadar arkadaşlar. E, kullanıcı ve kullanıcı adı ve şifre böylelikle böyle değişiyor. Eğer unuttuysanız eğer kullanıcı adı ve şifrenizi e, sayfanızdan e, parolanızı unuttuğunuz kısmına geliyorsunuz ve e, sistemdeki, yani admin, admin sistemindeki e, e-posta adresinizi giriyorsunuz ve gönder diyorsunuz. E, gelen maildeki e, linki tıklıyorsunuz ve yeni şifreyi giriyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle şifreyi de sıfırlamış oluyorsunuz. Eğer e, e-posta adresiniz doğru değilse orada girilen, bunu sıfırlayamazsınız. Yani biraz uğraştırır. P H P P H P MyAdmin'den cPanel üzerinden bunu değiştirmeniz gerekiyor. Biraz uğraştırır yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.